Lan yine neye geldik?
Kurbanlık yaklaşıyor herhalde, haberin yok.
Kaynımdan başka yok mu alacak?
Kardeşim kazansın tabi.
Mantıklı.
Sende var mı para?
Bende dolar var, TL yok.
Ben biliyorum buna yapacağımı.
Bu para oyun parası, sahte bunlar.
Hep o beni mi kekleyecek?
Eniştem hoş geldin eniştem.
Hoş bulduk. Ne satıyorsun?
Yokuş satıyorum, görmüyor musun?
Sade sen mi varsın, daha gelecek var mı?
Anlamadım.
Yok bir şey. Ne kadar bunlar?
Canlı 120 olur sana kilo.
Ben öyle anlamam. Şuna kadar ediyor böyle.
8000 olur sana o.
Oo, ne yaptın sen? Deve mi kesiyoruz ya?
Baba zaten sahte para vermeyeceğim mi? Neyin pazarlığını yapıyorsun?
Oğlum pazarlık yapıyormuş gibi yapayım ki ayıkmasın kosmuk.
Tamam mı, paketli mi?
Neyi paketliyorsun? Dürüm mü sarıyorsun? Boyalamayacağım üstünü. İşini de mi ben öğreteyim sana?
Tamam, 8 kabul mü?
Yok. 7,5 veririm.
Yok. Öyle olmaz.